En önemli kısım hastanın bunun dejenere olmasını, hızını düşürmesi lazım. Şimdi zamanı durduramayacağımıza göre bu dejenerasyonu sıfıra indirgemek, durdurmak mümkün değil ama e, kas iskelet sistemimize iyi bakarak, egzersizle destekleyerek, kötü kullanmayarak, beslenmemize dikkat ederek, sigara içmeyerek bu dejenerasyonun hızını azaltma şansımız var. Birinci ana kısım tedavi bu. Yani bu tedavide hastanın katkısı olmadan sadece hekimin yapacağı şeyler çok yüzde yüz olayı kapsamıyor. Biz tıbbi olarak ne yapıyoruz? Evet, biz o kas güçlendirmelerine yardım ediyoruz ki fizik tedavinin ana rolü budur. Başka ne yapıyoruz? Oradaki öfke, işte enflamasyon, yangın, bunu yine fizik tedavi veya bazı ilaçlarla baskılıyoruz ki ağrısı azalsın diye. Çok ileri aşamalarda artık fiziksel e, handikaplar oluştuysa sinirin basısına bağlı, o zaman cerrahi tedaviler yapıyoruz. Yalnız burada söylememiz gereken ve hastaların bilmesi gereken bir şey var ki bu belin kanal darlığı diyelim veya bel fıtığı diyelim, isminin çok önemi yok. Bu hale gelmesinin sebebi hastanın yaşam stili. Dolayısıyla bu yaşam stiline tekrar geri dönme gibi bir hayali var ise hiçbir tedavi bunu sağlamıyor. Ameliyattan sonra da bu hastalar tekrar yirmi yaşlarına dönmüyorlar. Yani tekrar eskisi gibi her istediklerini yapar hale gelmiyorlar. O yüzden cerrahi tedavi burada en son seçenek.